Merhaba arkadaşlar. Ee, bize bir sürü sorularınız oluyor. Instagram'dan, YouTube üzerinden bize kişisel sorularınız ve bazı istekleriniz oluyor. Biz de bu sorularınızı cevaplamak için bir soru cevap videosu çekmeye karar verdik.
Ve bu soru cevap videosu için sorularınızı Instagram üzerinden alacağız. Instagram hesabımız Anlatan Adamlar. Şurada da gördüğünüz gibi. Ee, bunu yapmamızın sebebi Instagram hesabımızı artık daha aktif ve verimli bir şekilde kullanacağız. Farklı içerikler, öğretici şeyler koymaya karar verdik. O yüzden de Instagram hesabımızı biraz daha popüler hale getirmeye çalışıyoruz.
Yalnız burada sizden bir ricamız var. Sorular şunu mu alayım, bunu mu alayımdan ziyade daha öğretici, daha böyle kısa şekilde cevaplayabileceğimiz ve insanların bir şeyler öğrenebileceği sorular şeklinde olursa daha iyi olur. Bu tip araba seçimleri konusunda bizim de yöneticisi olduğumuz The Makina grubu var Facebook'ta. Aynı zamanda Buğra Akpınar'ın da e, kurucusu olduğu. Onun da linkini şu aşağıda yazan ve açıklamada da yer alan linkten tıklayıp sorularınızı oraya sorabilirsiniz. Orada hem diğer insanların da fikrini almış olursunuz, hem biz de orada cevaplayabiliriz.
Evet, orası zaten forum gibi herkesin fikirlerini paylaşabildiği bir ortam. Yalnız Instagram, Instagram'ınız yoksa bu konuda üzülmeyin. Bir dahaki soru cevap videomuzu YouTube üzerinden de soru alarak yapacağız. Dediğimiz gibi şu anki amacımız Instagram'ımızı biraz daha popüler hale getirmek.
Getirmek.
Ee, tekrar hatırlatıyorum o yüzden Anlatan Adamlar. Bizi Instagram'dan bu isimle takip edebilirsiniz.
Ve sorularınızı D M'den göndermeniz, yani özel mesaj olarak göndermeniz gerekiyor. Biz onları cevaplayabildiğimiz kadarını bir video içinde cevaplamaya çalışacağız.
Ve daha birçok yeni araba incelemesi, ne nedir bölümleri ve Fenrir ile ilgili motosiklet bölümlerimiz sırada. Arabalarda gerçekten ilginizi çekecek arabalar var çektiğimiz. O yüzden e, abone ol, abone değilseniz kanala abone olmayı,
Mutlaka unutmayın.
aşağıya yorumlarınızı yazın, videoları paylaşın ve şimdilik hoşça kalın.